Günlerce bayatlamayan fırında kadayıf sarmalarım hazır. Çıtır çıtır muhteşem olmuş. Şerbetini de çok güzel bir şekilde çekti. Hemen şöyle iç dokusuna da bakalım. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun süre tazeliğini koruyan fırında kadayıf sarma hazırlıyorum. İlk olarak 100 gram tereyağı aldım tavama. 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Yağımızı kızdırmadan eritelim. Şerbeti için 3,5 su bardağı toz şekeri tencereme alıyorum. 3,5 su bardağı da su ekliyorum. Birebir ölçülerinde olacak şerbetimiz. 500 gram taze kadayıfım var. İçerisi içinde 2 su bardağı dövülmüş ceviz, 2 yemek kaşığı da toz şeker. Dövülmüş cevizleri kabıma alıyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker ekleyip güzelce harmanlayalım. Harcım hazır. Şöyle kadayıfları şöyle kabıma aldım. Şöyle tiftikleyerek dikkatli bir şekilde havalandırıyorum. Yağımızı kızdırmadan erittiğim yağı şöyle üzerine ekliyorum tamamını. Yağ miktarı kesinlikle çok gelmesin. Kadayıf yağı çok sever ve tamamını çekecek. Yağ miktarı 500 gram kadayıf için gayet normal. Şöyle her yerini yağımızla güzelce yağlayalım. Bu aşamada her yerini eşit şekilde yağlamaya dikkat edelim. Şöyle kadayıfların her yerini yağladım. Güzelce. Şöyle sarmaya hazır kadayıflar. Şöyle kadayıflarımı düzgün bir şekilde önüme aldım. Toz şeker ve ceviz karışımından uç kısımlarına bol şekilde ilave ediyorum. Çok dikkatli bir şekilde sıkıca sarıyorum. Kenarlarını şöyle içe doğru alarak saralım.
Kadayıfları pişireceğim borcamıma alıyorum. Kadayıfların tamamını sarıp borcamıma yerleştirdim. Fırını da 200 derecede önceden ısıttım. Kadayıfları fırına koyduktan sonra fırınımızın ayarını 180 dereceye getirelim ve üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Şerbeti fokurdadıktan sonra altını kıstım. Bir 20 dakikada kaynatma işlemine devam ettim. Şöyle şerbetimiz tamamen soğudu. Şöyle çok güzel bir kıvamda şu an. Şöyle kadayıf tam 1 saatte 180 derecede nar gibi kızardı ve ilk ısısı çıktı. Şu an ılık durumda. Mutlaka bu noktaya dikkat edelim. Sıcak olursa kadayıf ya da şerbet hamurlaşır. Kadayıflar çıtır çıtır olmaz. Şöyle buz gibi olan şöyle şerbeti üzerine ekliyorum. Şerbetin tamamını ilave ettim. Bu şekilde en az 2-3 saat şerbetini çekmesi için dinlendirelim. Şöyle kadayıflar güzelce dinlendi. Şerbetini iyice çekti. Servis tabağıma alıyorum. Kadayıfları servis tabağıma aldım. Hemen şöyle içini de göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli, çıtır çıtır, muhteşem olmuş. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarda geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.